Değerli izleyenler, ekranımızı ikiye böldük. Görüyorsunuz, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın birazdan bir açıklama yapması bekleniyor. O görmüş olduğunuz kürsüde. Cumhurbaşkanı Erdoğan ikinci kez video konferans yöntemiyle e, kabine toplantısına başkanlık ediyor. Tabii bu toplantıdan sonra yapılacak açıklamalar kuşkusuz çok önemli. Birazdan C N N Türk ekranlarında canlı yayında ekranlarınızda olacak o açıklama. Şimdi buyurun bir Van'a gidelim. Pazar ve market gibi toplu alanlarda virüse karşı tedbirler alınıyor mu orada da? Sosyal mesafe ve maske takma kurallarına uyuluyor mu? Demirören Haber Ajansı'ndan Behçet Dalmaz bir marketten karşımızda. Behçet, kolay gelsin. Nedir oradaki son durum?
Koronavirüs tedbirleri Van'da sıkı bir şekilde e, uygulanırken şu anda bir markette marketten de aynı tedbirler uygulanmaya başladı. Buraya müşteriler maske ve eldiven takmadan giremiyor. Şu anda da Van'ın en büyük marketlerinden birisindeyiz. Burada uyarısı, uyarı stikerleri görüyoruz. Burada e, görevliler de e, siperlik ve maske takmış durumda. Şu anda görüyorsunuz arkamda müşteriler bir metre mesafe kuru, e, sosyal mesafe kuralına uyarak burada alışverişlerini yapıyorlar. Özellikle burada kapasiteye göre müşteri alınıyor. Şu anda da görüyorsunuz bu kasiyerin hemen yanındayız. Burada sosyal mesafe kuralları uygulanıyor. Gerçekten Van'da tedbirler en üst düzeyde dedik. Marketlerde de bu uygulanmaya başladı. En büyük marketlerden birisindeyiz. Burada sosyal mesafe kuralına göre müşteri alınıyor. Şu anda da bir marketteyiz ve bu markette görevliler görevliler siperlik ve maske takmış durumda. Bu şekilde önlemlerini alıyorlar. Ee, gelen müşteriler de hem uyarılarda bulunuyor hem burada yerde şu anda kameraman arkadaşım gösteren uyarı stikerleri de var. Sağlık için mesafe koruyalım uyarıları da yer alıyor. Burada gelen müşteriler maskesiz ve eldivensiz alınmıyor. Van genelinde de aynı tedbirler almış durumda. Kent merkezinde özellikle polis ekipleri sürekli denetimler yapıyor. Kontrol noktalarında denetimler yapıyor. Denetimler en üst düzeyde diyebiliriz. Şu anda da markette de aynı denetimler uygulanıyor diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.